Bölüm on beş. İbadet ve hayırlı işleri devamlı yapmak. İnananlar için hâlâ vakit gelmedi mi ki kalpleri Allah'ın zikrine ve ondan inen Kur'an'a karşı ürpersin ve bundan önce kendilerine kitap verilmiş, sonra üzerlerinden uzun zaman geçmekle kalpleri katılaşmış, çoğu da yoldan çıkmış kimseler gibi olmasınlar. elli yedi Hadid on altı. Ve zaman içinde arkalarından kendisine İncil verdiğimiz Meryem oğlu İsa'yı gönderdik. Ona sadık bir şekilde uyanların kalplerine şefkat ve merhamet yerleştirdik. Uydurdukları ruhbanlığa gelince onu biz onlara yazmamıştık. Yalnız Allah'ın rızasını kazanmak için onu kendileri uydurdular ve ona da gereği gibi uymadılar. elli yedi Hadid yirmi yedi. Ve ipini sağlamca iyice büküp yaptıktan sonra onu söküp bozan kadın gibi olmayın. on altı Nahl doksan iki. Rabbine karşı ibadetini, kulluğunu ölüm sana gelip erişinceye kadar devam ettir. on beş Hicr doksan dokuz. Hadis yüz elli üç. Ayşe'nin Allah ondan razı olsun bildirdiğine göre bir kadınla beraber otururken yanlarına Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem girdi ve bu kadın kimdir diye sordu. Ayşe validemiz bu filan kadındır deyip onun kıldığı namazları uzun uzadıya anlatmaya başladı. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, bütün bunları sayıp dökmeyi bırak. Gücünüz yettiği kadarıyla ibadet etmeniz size yeter. Vallahi siz amellerden usanmadıkça Allah da size sevap vermekten usanmaz buyurdu. Ayşe Allah ondan razı olsun devamla Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında en sevimli ibadet az da olsa devamlı yapılanıydı dedi. Hadis yüz elli dört.
Ömer İbni Hattab'dan, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir kimse geceleri okumayı alışkanlık haline getirdiği şeyleri ve duaları okumadan veya tamamlayamadan uyur da sonra onu sabah namazıyla öğle namazı arasında okur veya tamamlarsa o kimse için gece okumuş gibi sevap yazılır. Hadis yüz elli beş. Abdullah İbni Amr İbni As, Allah onlardan razı olsun, şöyle demiştir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana şöyle dedi: Ey Abdullah, falan kimse gibi olma. Çünkü o gece ibadetine devam ederken sonradan bu ibadeti bıraktı. Hadis yüz elli altı. Ayşe, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ağrı, sancı veya başka bir sebepten dolayı gece namazını terk ederse gündüzleyin onun yerine on iki rekat namaz kılardı.